Bu şekilde yine çenem düştü. Umarım böyle karman <laughs> çorman anlatmamışımdır. Çünkü yanlış duymadınız. Kurtlar Vadisi izliyoruz. Yıl 2003 değil, 2020.
Herkese merhaba. C vitaminimi aldım, geldim. Bugün evde oluşumun 9. günü, yani karantinamın 9. günü. Korona testim pozitif çıktı 9 gün önce falan. Hiç semptomum olmadı bu süreçte. İlk günden bugüne kadar hiç en ufak bir semptomum olmadı. Sadece bir gün halsiz gibi hissettim ama o gün de sabah kendimi çok hissettiğim için böyle deli gibi temizlik yapmıştım. <laughs> Muhtemelen o yüzden yoruldum. Hiç semptom olmadı. Ateş, öksürük, halsizlik, eklem ağrısı, tat koku kaybı gibi hiçbir şey olmadı. Sanırım erken teşhis ve erken tedavinin faydasını gördüm. Çünkü benim doğurttuğum 3 gebe pozitif çıkınca ben hemen test yaptırmıştım. Öylelikle pozitif gelmiştim. Tedavimi de aldım, tamamladım. Zaten 5 günlük bir tedaviydi. Diğer aspirin ve <laughs> vitaminlere devam ediyorum ama Favipiraviri bitirdim. Öyle bugün benimle bir gün tadında <laughs> yine bir vlog çekeceğim. Zaten başladım, sabah bir sürü şey çektim. Onları bunlar gelene kadar izlemiş olacaksınız. Korku insanına gerçekten düzenli vitamin içirtiyormuş. Ben normalde böyle vitamin kullanmak istiyordum. Hep özellikle koronanın başından beri hep unutuyordum. Bir de bir kere Pharmaton içtikten sonra alerjim olmuştu. Muhtemelen Pharmaton değil başka bir şey ama ben böyle beynimde kodlamıştım. Vitamin sanki kötü bir şeymiş gibi kullanamıyordum. Bir türlü sürekli unutuyordum. Evde böyle kaç markanın vitamini vardı ama asla kullanamıyordum. Ama korku bana düzenli vitamine başlattı. Hem de bu sefer hepsini ayrı ayrı kullanıyorum. B vitamini, C vitamini, D vitamini. Hepsini ayrı ayrı hiç unutmadan içiyorum. Gerçekten korku <laughs> en iyi motivasyon kaynağı sanırım. Ay yüzüm ve dudaklarım ne kadar çok parlıyor. Nemlendiricilerimi sürdüm ya. Bugün ben şeye karar verdim. Dün karar verdim daha doğrusu. Tekrar ajanda tutmaya. Uzun zamandır ajandamı kullanmıyordum ve bu karantina sürecinde zamanımı çok iyi yönetemediğimi düşündüm. Yani bir şeyler yapıyorum hep ama hep istediğim tarzda değil. Hep böyle gün sonunda hep aklımda şunu da yapsaydım, bunu yapsaydım şey kaldığı için ben de dedim ki ne yapayım? En iyisi öncelik sırasına göre bir ajandamı kullanayım şu şekilde. Kendimi çok yormayacak şekilde en önemli olduğunu düşündüğüm şeyleri yazdım. Bunları tamamlayacağım. Eğer bunlar dışında da enerjim ve vaktim olursa dediğim gibi kendimi yormak istemiyorum. Hala bir korkum var. Hani bağışıklık sistemim düşmesin, aman yorulmayayım, semptomum çıkmasın gibi. O yüzden buradaki yazdıklarımı yapacağım. Bugün yapacağım şeyler ameliyat defterini düzenlemek. Normalde ameliyat defterini bu ayın başına diğer arkadaşa devretmem gerekiyordu ama izolasyonda olduğum için, kimseyle temasım olmadığı için, evden de çıkamadığım için onu düzenleyip dezenfekte edip teslim edeceğim.
Birkaç tane editlemem gereken video vardı. Hep onları erteliyordum. Onları editleyeceğim. Özgeçmişimi düzenleyeceğim. Bu özgeçmişim de şeyden dolayı makalelerde, çalışmalarda lazım oluyor. Bir de en az 50 sayfa kitap okuyacağım. Çünkü karantinada tahminimden daha az kitap okudum. Bu beni biraz üzdü. Bunu yeni <laughs> fark ettim. Keşke daha erken fark etseydim. Çünkü benim karantinam 10 gün. Sağlık çalışanların 10 gün. Diğer sanırım sağlık çalışanı olmayanlar 14 gün veriliyormuş ama bize 10 gün verildi. Şöyle ama benim cumartesi pazar birleştiği için daha 3-4 günüm var önümde. Bunu telafi ederim diye düşünüyorum. Çünkü normal zamanda bile daha çok kitap okuyorum. <laughs> Beni biraz üzdü. Böyle yapmam gereken önemli şeyleri bu şekilde sıraladım. Bunun dışında vaktim kalırsa yine yapacağım. Diğer şeyleri de mesela yarın temizlik yapmayı planlıyordum. Ama bugün <laughs> vaktim kalırsa bugün başlayacağım. Çünkü tek günden iki güne bölüp daha az yorucu olabilir. O şekilde o zaman ben C vitamini <laughs> içeyim. C vitamini içtikten sonra bir de kahve yaparım. Güzelce işlerimi halletmeye başlarım. Bir de bir arada yoga yapmam lazım. Onu yazmadım çünkü her gün yaptığım için. Yoganın ve nefes egzersizlerinde koronaya iyi geldiği söyleniyor. Bilmiyorum placebo mu? Ama ben kendimi yoga yaptıktan sonra iyi hissediyorum. O yüzden yapıyorum. Yoga ile ilgili de yoga yaptığım zaman <laughs> konuşuruz. Çok konuştum, arka arkaya yoruldum. Tam bir görev insanıyım gerçekten. İyi ki bu ajandayı tekrar kullanma fikri aklıma geldi. Bugün yapacaklarımın 4 tanesini yaptım bile. Günlerdir ertelediğim her şeyi neredeyse yaptım bilgisayarla ilgili olan. Saatlerdir oturuyorum. Yani gerçekten bu ajanda fikri iyiydi. Buraya yazmadığım şeyleri bile yaptım. Hatta şimdi onları da altına yazayım da yanına tik atayım, biraz motivasyon olsun. Oturduğum yerden su içmeyi ihmal etmedim. Bu dördüncü, yani bunu da ikinci içince 2 litre içmiş olacağım. Şimdi yoga yapacağım. Aslında çok da acıktım. Yemek yemeyi <laughs> unuttum. Yani ara öğün yapmayı bile unuttum. Bir iki parça çikolata yedim. O kadar. Ama artık tok karnına da yoga zorlar. Önce bir yogamı yapayım. Sonra çok güzel bir ara öğün yapacağım. Bu arada yoga ile ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çok hakim olduğum bir konu değil ama daha önce de birkaç kere yoga deneyimim olmuştu. O zaman elementler üzerine yoga yapmıştım. Çetin Çetintaş'ı mutlaka biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da mutlaka YouTube kanalına bir göz atmanızı öneririm yogaya ilginiz varsa eğer. Daha önce ateş elementi ve toprak elementini yapmıştım. Ama toprak elementini bitirememiştim. O 40 günde 40 gün ara vermeden arka arkaya yapman gerekiyordu. Yapamamıştım onu. Ateş elementini yapmıştım. Çünkü zaten ateş elementi hem daha kısaydı hem de onun 10 gününde yıllık izindeydim. O yüzden rahat olmuştu. Onu yapmıştım. Şimdi şeye başladım.
Başlangıç seviyesi yoga. Daha önce geçmişim olmadığı için başlangıç seviyesinden başladım. 3 tane başlangıç seviyesi var Çetin Çetintaş'ın kanalında. Bir ultra ultra başlangıç sanırım. Bir ultra başlangıç, bir de normal başlangıç. Ben normal başlangıçtan başladım. Çünkü bu en ultra ultra olan hiç spor deneyimi olmayan, spor uzak olan kişilerin alıştırmak için de. Ultra başlangıç uzun zamandır spor yapmayan, daha hafif isteyenler için de. Bu normal başlangıçta yogaya direkt başlamak isteyenler için, spor geçmiş olup yogaya başlamak isteyenler için de. Ben de zaten bu karantina döneminden önce spor da yaptığım için direkt başlangıç seviyesinden başladım. Yoga şöyle, placebo mu gerçekten bilmiyorum. Daha uzun deneyimlere ihtiyacım var. Muhtemelen daha uzun süre geçmesi lazım. Ben karantina başından beri düzenli yapıyorum. Bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Yani 25 dakikalık bir video. Daha birinci dersi yapıyorum. 7 gün birinci dersi yapacaktım. Hatta bugün ikinci derse geçeceğim. Evet. Bana kendimi gerçekten iyi hissettiriyor. Yoga yaptıktan sonra böyle daha hafiflemiş hissediyorum. Ruhsal olarak da daha iyi hissediyorum. Zaten böyle etkilerin olduğu da söyleniyor. Hani öyle etkilerin olduğu söylendiği <laughs> için mi yoksa gerçekten mi böyle? Tabii biraz daha zaman gerekiyor. Ama eğer başlamak istiyorsanız, böyle yogaya ilginiz varsa ama nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız Çetin Çetintaş'ın YouTube kanalını kesinlikle öneririm. Onun dışında bir de Çetin Çetintaş'ın bir kitabını almıştım. Hayat sana ne anlatıyor diye. O ilk onu okumuştum. Elementlerle ilgili bir kitap. Hani demin element dediğimde ne dediğimi anlamamış olabilirsiniz. Çünkü 2-3 ay önce bana deseniz ben de ne diyorsunuz ya <laughs> falan derdim. Ben de bilmiyordum. Tesadüf olarak o kitapla tanıştım ve yogaya ilgim oldu ve arttı. Bu şekilde yine çenem düştü. Umarım böyle karman <laughs> çorman anlatmamışımdır. Çünkü bende böyle şey oluyor. Böyle bir şey heyecanla anlatırken karıştırıyorum. Aklıma gelen her şeyi söylüyorum. <laughs> Karman çorman oluyor. İnşallah öyle olmamıştır. O zaman ben biraz yoga yapayım. Sonra ara öğün. Sadece tik atmadığım bir tane bir şey kaldı. O da en az 50 sayfa kitap okumaydı. Sonra biraz kitap okuyacağım.
Ara öğünümü hazırladım. Tam böyle kitap okuma keyfi yapacaktım ki Serhat Kurtlar Vadisi izleyelim dedi. Yanlış duymadınız. Kurtlar Vadisi izliyoruz. Yıl 2003 değil 2020. Ama biz deli gibi Kurtlar Vadisi izliyoruz. Karantinanın başından beri. Böyle istediklerimi yapamamamın en büyük sebeplerinden biri de buna bağımlı olmamız. Kurtlar Vadisi <laughs> bağımlısı olmamız. O yüzden şimdi maske taktım. Serhat'ın yanında otururken yine de böyle farklı koltuklarda otursak da hala maske takıyorum. Bir de sabahlığımı giydim çünkü camı açtık o da havalansın diye. Birazcık Kurtlar Vadisi keyfi yapalım madem, biraz kendimizi <laughs> ödüllendirelim. Daha sonra kitap okuruz. Hatta bence biraz temizlik de yapacağız. Hala ümidim var. Sabahtan beri temizlik diyorum. Ama inanıyorum yapacağım. Afiyet olsun. Şöyle göstereyim. Akşam yemeklerimiz geldi. Dışarıdan söyledim akşam yemeğini. Çünkü yemeğe ayıracağım vakti temizliğe ayırmaya karar verdim. Bugün taktım temizliğe, farkında mısınız? Çünkü yarın gözümde büyüyor bütün ev. Bizim ev biraz büyük. Yani tek başıma temizlemek gözümde büyüdüğü için Serhat da yardım eder muhtemelen ama <laughs> bugün birazını halletmek istiyorum. O yüzden dışarıdan söyledim. Zaten dışarıdan söylemek de istiyordum. Çünkü kelle paça yemek istiyordum. Bu korona olduğumdan beri düzenli aralıklarla yiyorum. Psikolojik olarak kendimi iyi hissediyorum. Hani <laughs> destekleyiciymiş gibi. Bir de lahmacun söyledim. Kelle paça, lahmacun, ayran. Ben bunları yiyeceğim. Serhat da tavuk şiş gibi bir şey söyledi sanırım. Evet. Şimdi bize o zaman afiyet olsun. Sonra meyve ara öğün yapacağım mutlaka. Çünkü bu korona olduğundan beri meyve tüketimine her yeri yıktım. Bu korona olduğumdan beri meyve tüketime inanılmaz dikkat ediyorum. Eskiden bu kadar dikkat etmiyordum ama şu an gerçekten çok fazla dikkat ediyorum. Her gün mutlaka 2 porsiyon <laughs> meyve yiyorum. Böyle gece televizyon karşısında, muhtemelen Kurtlar Vadisi karşısında bir de meyve yeriz. O şekilde. Arkadaşlar meyvemi yedim, kitabımı da okudum. İnanılmaz uyku bastırdı. Biraz sonra sanırım gidip yatacağım. Bugün nedense yoruldum. Aslında çok aktif bir şey yapmadım fiziksel olarak ama kendimi yorgun hissediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğeni tıklamayı unutmayın. Eğer abone olursanız da sevinirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.